Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar, elimde tuttuğum bu tarot destesini birazdan sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımızın ex partnerleri niyetiyle karıştıracağım. Ex partneriniz Aralık ayında size geliyor mu? Nasıl bir duygu halinde olacak? Nasıl bir ruh halinde olacak? Bunu görebilmeyi dileyeceğim. En doğru rehberliği almaya ve siz sevgili terazilere en doğru şekilde aktarmaya niyet ederek kartlarımı karıştırmaya başladım efendim. Bakalım Aralık ayında ex partner ne durumda? Bu arada arkadaşlar, bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak, bilginiz olsun. Oradan bana ulaşarak efendim kişisel danışmanlıkta alabilirsiniz sevgili teraziler. Oo. Hadi bakalım. Şimdi bu arada bu yorumu yaptıktan sonra 3 tane daha kart çekeceğim. Onun da ön bilgisini şimdiden vermiş olayım sizlere. Şimdi gelelim yorumumuza. Şimdi sizin ex partner artık eski eş, eski sevgili, eski flört hayatınızda her ne pozisyondaysa şunu söylemek isterim ki bir para beklentisi var Aralık ayında. Ya bir yatırım yaptı, o yatırımla alakalı böyle haber bekliyor, değerlenmesiyle alakalı bir beklentisi var. Ya birine borç vermişti, o borcu geri almasıyla alakalı bir beklentisi var. Yani parasal konularla alakalı bir meşguliyeti var ama neyse bu beklediği para da ona gelir gibi görünüyor. Yani miras, nafaka, tazminat böyle işleri varsa bu para gelir. Gelir de gelir. Yani para konusunda şu anda bir sıkıntısı yok gibi görünüyor ve beklediği para haberi de ona Aralık ayında gelecek gibi görünüyor sevgili teraziler. Şimdi sizinle alakalı duruma gelecek olursak, şimdi en çok tabii ki sizin merak ettiğiniz şey, ben kişisel açılımlardan da bunu biliyorum. Bana dönecek mi, beni düşünüyor mu, beni özlüyor mu gibi şeyler. Şunu söylemek isterim ki bakın, çok büyük savaşta ciddi mücadele ediyor. Yani sizin şimdi ilişkiniz nasıl bittiyse ki giden taraf o gibi görünüyor. Tabii ki belki şu anda beni dinleyen sevgili teraziler şunu da diyor olabilir. Hayır, ben onu terk ettim, o benden gitmedi. Ya bu da mümkündür tabii ki arkadaşlar. Sonuç olarak bu genel açılım ve ben genel açılımlarda genel enerjiyi yorumluyorum. İşte o yüzden hep diyoruz ki zaten bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler. Hatta bilenler ay burçlarını da takip etsinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Çünkü ben burada genel enerjiyi yorumluyorum ve genel enerjide de bu ilişkiyi bitiren taraf, giden taraf kendi gibi. Yani ex partner gitmiş gibi görünüyor ve dolayısıyla da Şu anda da bir savaşta, yani kendi gitmiş, kendi bu ilişkiyi bitirmek istemiş ama özlüyor sizi, ama aklına geliyorsunuz, ama dönerse siz onu reddedeceksiniz diye düşünüyor vesaire vesaire. Yani bunun savaşını veriyor kendi içerisinde. Bu aslında sizin için iyi bir şey. Yani özellikle dönüş isteyenler, dönüş bekleyenler varsa aramızda şunu bilin ki bunun savaşına girdiyse bu dönüş zaten er ya da geç olacaktır. Yani sizi özlüyor çünkü kesinlikle aklına geliyorsunuz ve kendini suçlamaya başlıyor. Bu da çok iyi bir şey. Yani giden taraf bendim, ne yüzle döneceğim diyor şu anda. Ortada bırakan taraf bendim, ne yüzle geri döneceğim diyor şu anda. Bunları sorgulamaya başlamış. Bu da dediğim gibi sizin için aslında iyi bir şey. Hem size yaptığı haksızlığı fark ediyor, hem sizi özlediğini ama yüzünün olmadığını fark ediyor. Bu da onu böyle arada bir öyle bir böyle yapmalı mıyım, aramalı mıyım, sormalı mıyım gibi arada bırakan duygular yaşamasına sebep oluyor. Bu dediğim gibi sizin için iyi bir şey. Korkuyor, korkuları, kaygıları var. Bakın tekrar ediyorum. Yani size bir adım atarsa, siz onu reddederseniz bundan üzüleceğini düşünüyor. Belki gururunun kırılacağını düşünüyor. Çünkü kibirli ve egolu da biri var aynı zamanda bizim karşımızda sevgili teraziler. Yani ex partneriniz oldukça kibirli ve egolu biri aynı zamanda. Dolayısıyla da korkusu var. Yani ben bu adımı atarım ama ben bu adımı attığımda ya beni kabul etmezse, ya bana olur olmaz şeyler konuşursa, ya beni def ederse gibi korkuları ve kaygıları var. O yüzden şu anda duruyor, bekliyor. Ama dediğim gibi eninde sonunda bu duygulara girdiyse, bu savaşa başladıysa eninde sonunda size o adımda gelecektir. Parasal anlamda bakın zaten en başta söyledik, yani para var. Parayla ilgili alacağı bir haber de var. Yani maddi anlamda hayatında bazı şeyler düzeliyor gibi. Yani bazı sıkıntıları vardıysa bile Aralık ayında inşallah düzelecek gibi görünüyor. Ve bu durumla alakalı da bir kibre kapılıyor. Yani parayı bulmayla alakalı mı artık? Yani her neyse bir kibre de kapılıyor. Çünkü zaten biraz egolu, biraz kibirli. Bir de böyle hani paralanınca iyice böyle o bir kibre kapılacak. Allah sonunu hayretsin diyelim. Şu kartları şöyle bir çekelim. Ve hemen 3 tane daha kart çekelim. Şöyle kartlarımı elime alayım. Bu arada arkadaşlar videomu beğeniyorsanız, hayatınızdan bazı parçalar buluyorsanız lütfen realde de beğenmeyi ihmal etmeyin diyorum. Çünkü böyle videoların devamı için sizlerin beğenilerine, hatta aboneliklerinize ihtiyacım var efendim. Hala kanalıma abone olmayan sevgili teraziler varsa Lütfen sizler de kanalıma abone olarak bana destek olun diyerek şöyle 3 tane daha kart çekelim bakalım. Bakın evet yani aynen gelecek ama. Bakın şimdi şöyle ki sizlerin de kartları görmenizi istiyorum. Yani kendi kendini gerçekten eleştiriyor. Kendi kendine kurduğu bir mahkeme var kafasında ve dediğim gibi yani size bir adım atacaksa bile bu adımın karşılığını düşünüyor. Bu adımın karşılığında yani üzülmeyi, yıpranmayı düşünüyor. Gururun incinmesini düşünüyor. Size haksızlık yaptığının farkında. Burası çok güzel. Burayı tırnak içinde söylüyorum. Sizin ilişkiniz ne şekilde bittiyse haksızlığa uğrayan taraf siz olmuşsunuz zaten. Genel enerji böyle ve ex-partner de bunun farkına varmış. O dönem varmadıysa bile ayrılık döneminde bu haksızlığın farkına varmadıysa bile artık bunun farkına varmış ve bunu sorgulamaya başlamış. Size haksızlık yaptığının net olarak farkında. Yanlış yaptığının farkında. Başka bir yolu seçerek, yani yolunu sizden ayırarak yanlışa sürüklendiğinin de farkında ve bu adımda size Aralık ayında yani %70 diyebilirim ki gelir gibi görünüyor. Yani evet savaşıyor çünkü, evet aklındasınız, özlüyor, haksız olduğunun farkına varmış, size haksızlık yaptığının farkına varmış. Korkuları, kaygıları var ama özlem duygusu daha ağır basar gibi hissettirdi bana bu son çektiğim 3 kart ve yüksek ihtimalle, yani yine tabii Allah bilir diyoruz ama %70 ihtimalle de Aralık ayında ex-partnerden artık bir iletişim durumu olur gibi, artık arar mı, mesaj mı atar, görüşmek mi ister, araya birini mi sokar bilmiyorum ama %70 ihtimalle bu adım size gelecektir. Ama hani o %30'da düşünürsek o da sizi korkutmasın, Aralık'ta gelmese bile Ocak'ta gelir. Çünkü bunun yoğunluğuna girmeye başlamış bu ex-partner. Efendim, beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için öncelikle her birinize çok teşekkür ediyorum. Sonrasında bu dışarıdan gelen ve asla susmayan kornalar için hepinizden özür diliyorum. Maalesef İstanbul'un en kalabalık caddelerinden birinde oturuyorum ve bunun önüne asla geçemiyorum. Bakın duyuyorsunuz fonda. Gerçekten her birinizin affına sığınıyorum. Bir suçilisan ettiysem efendim kusuruma bakmayın diyerek bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.